Çok önemli, çok anlamlı ve çok değerli bir sloganla ve sadece sloganla değil, aynı zamanda zihniyet ve yayın anlayışıyla hayra motor, şerre fren zihniyeti, sloganı ve yayın anlayışıyla yayın hayatını sürdüren Yeni Marmara Gazetesi'nin yedinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyoruz ve en içten, en samimi bir şekilde başta Orhan Efe Bey olmak üzere bütün çalışanlarını ve mensuplarını tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Cenab-ı Allah başta Orhan Efe Bey olmak üzere Yeni Marmara Medya Grubu'nun bütün kadrosuna başarılarla ve hayırlarla dolu nice yıllara ulaşmayı nasip etsin. Yedi seneden beri sürdürdükleri bu hayırlı hizmetlerinin devamını, daha da güçlü bir şekilde devamını Cenab-ı Allah kendilerine nasip etsin. on Medya Televizyon kanalı, Yeni Marmara Gazetesi, ya bizim yaptığımız bu yayınlar birilerinin hoşuna gitmezse endişesi taşımadan doğruyu, haklıyı ve gerçeği her zaman ortaya koydular ve her zaman güçsüz de olsa haklının yanında yer alma düsturunu uyguladılar. Hiçbir maddi menfaat, kişisel çıkar gözetmeksizin ilkeli, dürüst ve cesur gazetecilik anlayışını medyamızda hakim kıldılar. Bu özelliklere sahip olmak, bu çizgide yayın yapabilmek, bu cesareti göstermek özellikle Türkiye'mizde çok da kolay bir iş değildir. Bundan dolayı başta Orhan Efe Bey olmak üzere kendilerini, bütün ekibini bir kez daha tebrik ediyoruz ve kutluyoruz. Yeni Marmara Medya Grubu Başkanı kıymetli dostumuz Orhan Efe Bey'e, şahsında bu gecenin hazırlanmasında, organizasyonda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ve bütün Yeni Marmara Medya mensuplarına bir kez daha teşekkürler ediyoruz.